Bak Arti, isim değişikliği konusunda kendini üzmene hiç gerek yok. Bana göre evlendikten sonra Yaş abimle konuşarak bu sorunun çözümünü kendi aranızda bulabilirsiniz. Yaş abimi çok iyi tanırım. Çok mantıklı bir insandır. Ve mutlaka bu sorunun bir çözümünü bulacaktır. Neyse şimdi mutlu bir şekilde törenler için hazırlanalım. Benim gitmem gerekiyor. Annemle bazı önemli işlerim var.
Abi, çok yorgunsundur. Bugün çok çalıştın.
Bence ona biraz daha sert masaj yapmalısın. Ona hafif masaj yaparsan tabii ki bir işe yaramaz.
Tamam abi.
Hadi söyle Pratik. Benden ne istiyorsun?
Hiçbir şey abi. Ben sadece yani sana bir şey söyleyeceğim. Biliyorsun benim düğünümü tamamen Arpita yenge planlamıştı. Ve sen de ona çok yardımcı olmuştun. Atın önünde dans etmeyi planlamıştı, değil mi? Çünkü abi, Pankaç abinin nikahında sen de vardın. Ve düğünde damat kılığında atın üzerinde oturuyordun. Düğün alayında dans etme fırsatın olmamıştı. Öyle değil mi?
Aa, Yaş, bekle. Bugün beni dinlemek zorundasın.
Bugün sana söylediğim her şeyi yapman gerekiyor. Biriyle evlenmeye karar verdiğin zaman onu bütün kalbinle kabul etmeye çalışmalısın. Zihninizin kapılarını ve pencerelerini kapatmaya kalkarsan eğer, Arti'ye hayatında nasıl yer vereceksin? Lütfen söyler misin? Yaş, lütfen o kızı da bir düşün. Geçmişini, her şeyini unutup buraya gel. Bu yeterli değil mi? Hı? Ve sen bu kadar vefasız olamazsın. Günümüzde kızlar evlendikten sonra bile soyadlarını değiştirmiyorlar biliyorsun. Çok büyük bir fedakarlık yaptı. Ve sen biraz olsun bile değişmek istemiyorsun.
Dinle abi. Niye öyle dedim biliyor musun? Seninle birlikte ben de evleniyorum. İkimizin sayesinde evin her yerinde mutluluk var. Seni böyle görünce kendi hayatımda nasıl mutlu olabilirim? Sen evlenmeyi kabul ettiğinde seni bu şekilde göreceğimi hiç düşünmemiştim. Annemle babamın en büyük hayaliydi bu. Ama hayır. Maalesef öyle değilmiş. Seni üzgün görmek istemiyorum.
Madem düğünümüz var, öyleyse biraz eğlenelim. Söyle bakalım, programda ne var?
Bekarlığa Veda Partisi.
Ne?
Bekarlığa Veda Partisi.
Hadi o genç, onu anlıyorum ama peki sen de mi?
Aa,
Biliyorsun yengem öğrenirse...
ama tabii bunu yengenden, annemden ve evdeki diğer herkesten izin aldıktan sonra yapabiliriz değil mi? Hem üstelik kardeşlerimin düğünü için bir günlüğüne ben de bekar olsam ne fark eder ki?
Kesinlikle abi. Vidi yenge işlerle meşgul. Hatta yanına iki yardımcı aldı. Arti yenge ve Paridi. Bu durumda gözü kesinlikle abimi görmez. Öyle değil mi abi?
Evet.
Abi lütfen anlaşalım. Bu partide çok eğlenmeliyiz. Lütfen. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.